Buradan neden derseniz bunlar daha cahilce bir <laughs> tavır içerisine girmişler bu gençler. Sanki bu alemde, yani ateist deist aleminde Muhammed kendi öz oğlunun karısıyla evlenmiş diyen varmış gibi bir şey yaratarak bunun üzerinden konuşmaya çalışıyorlar. Yani yahu <laughs> evlatlığın biyolojik olarak bir insanın evladı olmadığını affedersiniz herkes bilir. Bunu Kur'an'da yazmasına da gerek yok. Yani insan bir çocuğu evlatlık aldığı zaman onun öz evladı olmadığını bilmez mi? Ama öz evladı gibi sever. Onu okutur, onu tahsil yaptırır, everir. Öz evladı gibi davranır. Hatta başka çocukları varsa, çocuğu yoksa zaten öz evladı gibi devam eder. Ya bu dünyada kedisine servet bırakan insanlar var. Kedisine bırakıyor. Çocuğu olmayan bir insan gidip evlatlık alıyor bir kurumdan. Çocuk esirgeme kurumundan falan ya da öksüz kalmış birini alıyor. Ve onu büyütüyor, tahsil yaptırıyor. Avrupa'da da olur bu. Şimdi kim der bu benim etimden, kanımdan, canımdan, yani benim öz evladım, öz evladı gibi sevebilir ama öz evladının olmadığını güya sanki ateistler ya da bunu eleştirenler gelin, yani gelini bir insanın, mesela siz everdiniz, evlatlarınızı everdiniz, o sizin gelininizdir. Öyle tabir edilir. Gelini dediğin zaman illa öz çocuğun geline mi gelin denilir? Öz evladının. Kan bağına önem veriyor diyor. Kan bağına önem verse amca kızını alın demez. Ama bunlar gençler tabii, bunlar bilmiyorlar. Oradan çıkmaya çalışıyorlar. Yani niçin Allah, niçin Muhammed'i Zeyd'in karısıyla everdi sorusunun yanıtını vermiyorlar. Çünkü ayet veriyor. O yanıtı veriyor. Ne diyor? Müslümanlar evlensinler diye. Evlatlıklarını karılarıyla, boşanan karılarıyla evlenebilsinler diye ben bunu yaptım diyor. Yoksa işte Zeynep müşkül duruma düştü. Zeyd köleydi. Arada geçimsizlik çıktı. Bunun için yaptım demiyor ki Allah. Ne diyor? <laughs> Yahu bundan sonra diyor, yani ileride diyor. Ayeti açın arkadaşlar, 37. ayeti. İleride evlatlıklarının karılarıyla müminler evlenebilsin diye yaptı bunu diyor. Net bir şekilde söylüyor. Bakın nasıl kıvırıyorlar. Birini daha izleteyim arkadaşlar. Umarım, bilmiyorum ses geliyor mu arkadaşlar? Yani videolardan ses, benim sesim geliyor ama Bugün böyle oldu yani. Neyse az. Evet. Şunu da dinletmeye çalışayım son olarak. Şunu bakın. Bundan zaten çok şeyler yaptık biz. Değil mi? Şu son dakika, yani son 3-4 dakikasını dinleteyim arkadaşlar. İnternet iyi olmadığı için. Buyurun. Anlatıyor bu. Diyor ki Zeynep diyor arada kaldı işte halkın orada diyor onun dedikodusu çıktı falan. Muhammed bunu kurtarmak için yaptı diyor. Ya arkadaş ayet ne diyor siz ne diyorsunuz ya? Bak buyurun.
Ile alakalı bir sistem üzerinde dururken Allahu Teala burada bu noktanın iyi anlaşılmasını ve o çocukların kendi babalarına nispet edilerek çağrılması lazım geldiğini hükme bağlıyor.
Această poveste incredibilă a devenit virală în Statele Unite ale Americii.
Ya bir de reklam
Acest chiropractician a devenit
Bizim reklamı yedi yani. Buyur.
Hazreti Zeynep'le evliliğinin arka planı bu. Başka bir şey değil. Peygamberimizin birinin haşa öbürünün hanımına haşa işte göz koyması gibi bir şey söz konusu değil. Öyle aynı iftirayı Hazreti Davud'a attılar. Kitab-ı Mukaddes'te filan Hazreti Davud da Kral Arius'un hanımına göz dikmiş de filan bilmem ne, hiç ilgisi yok yani. Olduğu gibi iftira. Peygamberimizin Hazreti Hatice ile yaptığı evlilikte bile Hazreti Hatice'nin evlilikler yaptıktan sonra Peygamberimizin onunla evlendiğini, hatta çocukları bulmasına rağmen Peygamberimizin onunla evlendiğini ve onunla evliyken daima tek eşli kaldığını, Hazreti Hatice vefat ettikten sonra da bir süre evlenmediğini, onun hatırasına saygı duyma adına dikkatli davrandığını, 56 yaşına kadar böyle yaşadığını biz biliyoruz kardeşim. Peygamberimize böyle bir şehvet üzerinden gönderme yapmak haksızlık. Peygamberimizin evliliklerinde şehvet değil, şehvet merkezli bir sunum söz konusu değil. Orada şefkat ağırlıklı, sahiplenme ağırlıklı bakım noktasında bazı işte siyasi noktaları olan evlilikleri de var. Cariyeleri hürriyetine kavuşturduğu evlilikleri de var. Peygamberimizin işte 9 yaşındayken Ayşe ile evlendi. Yalan. 9 yaşındayken Ayşe validemizle de evlenmedi. En az 18 yaşında evlenmişti.
Mehmet Okuyan 18 yaşında olduğunun delilini getir, ben Müslüman olacağım. Yoksa sahtekar bir adamsın. 18 yaşında olduğunun delilini.
Bir tek bir hadislerde bunlar şey yapmazlar ya. Hadislere itibar etmezler. Tek bir hadis, uzak bir hadis var. Onu söylüyorlar. Ayşe 18 yaşındaydı diye. Tek bir hadis. O da hiç İslamcıların güvenmediği bir adam. O da şöyle söylüyor yani Ayşe'nin ablasının <laughs> üzerinden giderek. Ayşe kendisi güvenilir kaynaklarda kendisi anlatıyor. Ben 6 yaşındaydım diye. Nerede geçiyor? Müslim'de geçiyor, Taberi'de geçiyor, öbüründe geçiyor, belki hepsinde geçiyor. İbn Kesir'de geçiyor. Müslim'de geçiyor, Celaleyn'de her yerde anlatılıyor bu. Ama bakıyorsun adam diyor ki yok diyor 18'e yalan söylüyorlar. Ve Zeynep'i dedikodudan kurtarmak için, bu şeyden kurtarmak için diyor. Ya ayette söylüyor ki Müslümanlar ileride evlensin diye yaptık bunu diyor. Yani şunu demek istiyorum. Bunları size tekrar dinletmekle arkadaşlar. Bunlar böyledir. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Yoksa sadece İsrafil Balcı sen yalancısın, sahtekarsın falan o şekilde değil. Siyasi olarak, ideolojik olarak, düşünce olarak bu İslam dinini savunmak için sahtekarlık yapıyorsunuz. Yani doğrudan çıkıyorsunuz. Doğrusu burada. Şimdi bu evliliği mesela İbn Kesir anlatmış bakın. Burada okuyacak halim yok. Uzun uzun anlatmış. O rivayetler diyor işte bilmem ne o şeyde videolarda geçersiz bilmem ne falan yalan rüzgar vurmuş da bilmem ne Muhammed onu görmüş de. Ya <laughs> Ahzab suresini düzenliyor adam. Yani Zeynep'le evlenmek için baştan başlıyor zaten ya. Evlatlık babaları değildir bilmem neleri değildir şimdi falan. Bir insanın içerisinde iki kalp yaratmamıştır. İki kalpli insan var <laughs> dünyada. Arkasından Kurtubi aynı şekilde aynen geçiyor. İbn Kesir'de nasıl geçiyorsa o Zeynep Zeyd meselesi Kurtubi'de de geçiyor. Burada defalarca okuduk, anlattık. Taberi'de de geçiyor. Burada yine var. Defalarca yayın yaptık. Şunu söylemeye çalışıyorum. Hani bunu yaparken ne yapmaya çalışıyorlar? Şunu yapmaya çalışıyorlar. Şurada bir din var. İnsanların gözünün gördüğü, yaşanan bir din var. Hep savaş halinde, kaos halinde, birbirleriyle düşmanlık, birbirlerinin malını çalma, birbirlerini hapse atma, birbirlerini öldürme, vurma. Bu coğrafyada bu yaşanıyor. Bu dinin içerisinde yaşanıyor. Ayrılıklar, mezhepler, tarikatlar, sahtekarlıklar kol geziyor. Şimdi böyle bir din var. Böyle bir İslam dini var, İslam coğrafyası var. Böyle bir İslam coğrafyası var. Kadınlar kırbaçlanıyor. Afganistan'da, şurada burada, Suudi Arabistan'da daha yeni yeni kadınlara insanlık hakkı verilmeye çalışılıyor. İnsanlık hakkı. Bize kim ne anlatıyor ya? Bizimkiler kalkıyor, bu mevaliler var ya işte. Bizimkiler kalkıyor bizimkiler. E neymiş efendim? Burada öyle demek istemiyormuş. E o zaman ben sana sahtekar diyorum işte.
Sen 3 dakika içerisinde söylediğini inkar ediyorsun. Bende böyle bir şey yok. Ben bunun için sahtekar diyorum. Bunları çarpıtanlara sahtekar diyorum. Muhammed'in güzellemesini yapanlar. Muhammed çok çocuk severdi. Çok kadın severdi diyor ya. Köleyi alıp, yani kadın köleyi, cariyeyi alıp diyor özgür. Hangi cariyeyi alıp özgürleştirdi ya? Maria'yı hediye gönderdiler, aldı altına. Öldürecekti neredeyse, zina yaptı diye. Çünkü kendisinden çocuk olmuyor. Ali'yi gönderdi, git öldür diye. Ali öldürmedi, geri geldi. Bunların hepsi bu kaynaklarda yazıyor. Biz rivayetleri anlatmıyoruz ki, ayetlere göre anlatıyoruz. Ayetlerin iniş sebeplerine bakıyoruz. Bakmak zorundayız. Şimdi bakınız, gerek Mustafa Öztürk olsun, gerek İsrafil Balcı olsun. Hani Kur'an rivayetleri reddediyorlar. Kardeşim anlatırken rivayet anlatıyorsunuz. Bize rivayet anlatıyorsunuz. Bu Zeyd meselesinde nereden biliyorsunuz? Arasının bozulduğunu, Zeynep'le Zeyd'in geçinemediğini siz nereden biliyorsunuz? He? Söylüyorsunuz videoda. Arası bozuldu, bu evlilik yürümedi diyorsunuz hepiniz. Nereden biliyorsunuz bu evliliğin yürümediğini? Kim söyledi size? Vahiy mi geliyor size? He? Kur'an'da yazıyor mu evlilik yürümedi diye? Zeyd'le Zeynep'in evliliğinin yürümediğini Kur'an'da yazıyor mu? Yazmıyor. Siz nereden öğreniyorsunuz? Peki bu baskınları, Medine'deki baskınları, bilmem neyi, şunu bunu nereden? Kur'an'da yazıyor mu? Bir Bedir Savaşı var. Uhud Savaşı var. Anlatılan. Siz neyi nereden alıyorsunuz? Peygamberi anlatırken, Muhammed'i anlatırken 4 sefer geçer Kur'an'da. Siz Muhammed'i sayfalarca anlatıyorsunuz. Ya İsrafil Balcı, sen diyorsun ki İslam tarihçisiyim diyorsun. Nereden alıyorsun o tarihi ya? Tarih yok ki Kur'an'da. Kur'an'da tarih yok. Gidiyorsun rivayetlere. Oradan alıyorsun, yazıyorsun. Biz rivayeti söylediğimiz zaman <laughs> ya rivayetleri almış diyor, işte diyor din eleştirmeye çalışıyor diyor. Halbuki ağırlıklı olarak biz Kur'an'dan gidiyoruz. Siz gelin bana, bırakın hadi Zeyd'i, Zeynep'i, bilmem Maria'sını, şunu bunu. Madem ki onları rivayetten anlatıyoruz değil mi? Kur'an ayetleri var kardeşim. Kur'an ayetleri var. Gelin onu anlatın bize. Bir göreyim. Mesela Talak suresi 4'ü anlatın gelin bize. Talak suresi 4'ü. Evlilik, boşanma. Arkasından Tarık 7'yi anlatın gelin. Tarık suresi 7. ayeti bize bir anlatın ya. Bir şey söylüyor orada. Hadi diyelim ki Mustafa Öztürk. Diyelim ki Zeyd, Zeynep evliliği örf, adet attık. Tamam, haklısın. Örf, adet. Gel bize bunu Tarık 7'yi anlat kardeşim.
Teraip ne demek? Teraip ne demek? İnsan spermi nereden gelir? Kadının spermi nereden gelir? Bu 7. ayeti bize açıkla arkadaş. Açıkla, biz de seninle beraber olalım. Başka, Nahl suresi 8. Açıkla gel. Nahl suresi 69. Sonra Mülk suresi 2, 3, 5. Bakın ayet veriyoruz. Bunları bir açıklamasını yap. İsra suresi 65. Akabinde İsra suresi 65'in akabinde yine Araf suresi 16 ve Sebe suresi 20. ayetin bize anlat. Bir göreyim nasıl anlatacaksınız yani. Bilelim yani. Rivayetlerden vazgeçtik. Evet. Nahl suresi 8. Ne diyor arkadaşlar? Kitapta da yazdım ben. Binmeniz için, faydalanmanız için ne yaptım diyor? At, eşek ve katır yarattım diyor. Abi katır yarattı mı? Katırın bir jenerasyonu, soyu var mı? Eşeğin var tamam diyebilir, yarattım diye. Bir soyu var, bir şeyi var ya. O atası var yani, atası. Atın mesela. Belki de ortak özellikler var, belki ortak atası var. Ama ayrılmışlar. Peki ya katır? Katır yarattım diyor ya. Bunları biz okuyoruz da siz okumuyor musunuz peki? Siz de okuyorsunuz. Katır nasıl yaratmış? İnsanların yani katırın tarihine bir bakın. İnsanlar buldu bunu. İnsanlar buldu. Zoraki yani isteyerek istemeyerek atı eşeğe çekerek, eşeğe ata çekerek katır yarattılar. İnsanlar yarattı bunu. Bazı cahil cüvela diyor ki ya diyor onu da diyor işte Allah'ın izniyle oluyor her şey. İnsanların yarattığı da diyor Allah'a atfedilir. Onun için Allah öyle diyor diyor. Şimdi meyveler yarattım diyor ya. Buyurun arkadaşlar sizin için diyor yeryüzünü döşedi ve meyve. Hangi meyveyi yarattı bizim için ya? Bütün evrende var olan şey hep evrimleşti, hep değişti. İnsanlar geriye gittiğiniz zaman arkadaşlar bir 100.000 yıl bir geriye gidin ya. Hangi bilgi vardı insanda ya? Hatta 2 milyon yıl bir geriye gidin bakayım. İnsanda ne vardı? 100.000 yıl geriye gittiğin zaman insanla hayvanın hiç farkı yok. Beyin küçük. 450 gram beyin var. Bir insan cinsi var. Bugünkü insan beyni 1400 santimetre küp. O dönem 400, 450, daha sonra 900 falan gelişiyor bu şekilde. Ve aleti bulmasıyla birlikte etrafta Bir şeyler yapmaya çalıştı, yaptı. Ağ yaptı. Balık avlanmaya başladı. Duvar yapmaya başladı. Yontmaya başladı falan derken bilgi oluşturdu. Eğer sizin dediğiniz gibi bir tanrı lap diye yaratmışsa arkadaş bu insanları nereye koyacaksınız siz? Böyle bir meyve, böyle bir yiyecek yoktu. İnsanlar yıllarca, binlerce yıl buğdayı, bu yediğimiz buğdayı yerleşik hayata geçtikten sonra bakın 15 bin yılı konuşuyorum, 15 bin yılı. Buğdayı toprağın üzerine attılar. Çünkü sürmesini bilmiyordu. Sürmesini bilmiyordu toprağa. Yoktu, sürecek bir şey yoktu. Kazmayı bulduktan sonra toprağın altına attı buğdayın tohumunu ve buğdayı ehlileştirdi, yabani. Bu yediğimiz etler, hayvanlar yabani hayvanlar. Köpeklere bir bakın arkadaşlar, nasıl değişti köpek. Bu köpek dağdaki kurt, bildiğimiz kurt. Şimdiki köpeklere bir bakın. Allah mı yarattı bunları, bu köpekleri? Biz yarattık. Değiştire, değiştire, değiştire biz yarattık. Evrimleşti. Değişti. Bir Pekinez bir köpeği dağa bir koyun bakayım nasıl kendini savunacak, ne yiyecek orada? Aç kalır, ölür. İnsanlarla beraber yaşıyor. Çünkü insanlar üretti. Burada Nahl suresinde ne diyor? Binmeniz için diyor ya. Katır yarattım diyor. Şuraya bak. Allah yine 69'da, Nahl suresinin 69'da arıya diyor vahyettim. Vahyettim, bal yap. Bir şey soracağım. Yazar mısınız lütfen? Bal yenir mi içilir mi? Ne dersiniz yani? Bal mı içtim dersiniz? Bal mı yedim dersiniz? Türkçe'de bu nedir yani? Bal yenir mi içilir mi? Müslümanlar yazar mısınız? Evet. Müslüman arkadaşlar yazar mısınız? Bal yenir mi içilir mi? Parmakları demiş. Ya bal içilmez arkadaş ya. Bal yenilir. Bal yedim denir. Ben bildiğim Türkçe bu. Ama Kur'an'da diyor ki Arapçasını Bekir Sağlamer buradaydı demin gördüm. Arapçası içmek kelimesini kullanıyor da. Bal sizin için diyor, bal içmeniz için. Bal içilmez, bal yenir. Bu tabiri kullanması gerekir. Yemeniz için, bal yemeniz için. Şimdi ayran yedim dersem ne olur? Ayran yedim. Ya da çay yedim. Çay içtik diyoruz. Ayran içtik diyoruz. Değil mi? Bal yedik diyoruz. Senin kitabın Allah'ın diyor ki içmeniz için bal yaptırdım arıya diyor. İçmeniz için. Kaldı ki arı insanlar için bal yapmıyor zaten. Arkadaşlar bir saat oldu. Yine yoruldum. Buyurun gelin, link atıyorum.